Bir şey kısmet olmayacaksa sahiden de ne yaparsan yap, istersen ağzınla kuş tut, boş be arkadaşım, boş. Harcanmış tam 32 yıl. Dile kolay. Bir de artı üstüne çocukluk ve de gençlik yıllarım için 7 yılı da koy. İstersen 7 seneyi koy. İkisi de aynı yere çıkmıyor mu sonuçta? Aynı yerde çarpışıyorlar. Ha sene, ha yıl. Onu tanıyıp sevdiğim günleri, yani koskoca seneleri de koy. Etti mi 39 yıl? Buyur, buradan yak. Hesap meydanda işte. Tam 7 artı 32 eşittir 39 yıl bıraktım arkamda. Düşünebiliyor musun? Tam 39 güzel yıl. Peki ne oldu şimdi? Hepsi de çöp olup gitti. Vay be! Peki sen onu seviyor muydun dersen, evet seviyordum arkadaşım. Peki ne kadar çok seviyordun dersen, hani güzel bir söz vardı ya, neydi o? Bir serçenin gözyaşı kadar seviyordum. Her şeye rağmen hayatıma uğradığın için sana yine de çok teşekkür ederim. İstersen yine uğrarım dersen, yok canımın içi, orada kal. Ben almayayım. Çünkü bana çok dokunuyor. Belli bir süre sonra bende bağlılık, yani senin anlayacağın alışkanlık yapıyor. Ve yaptıktan sonra da ayrılması inan ki çok zor oluyor arkadaşım.
Ne diyebilirim ki daha başka? Evet, ben kaybettim maalesef. Bu aşk denilen yarışında. Kabul ediyorum. Kazanmasını bildiğim gibi kaybetmesini de bilirim. Sen, sen ol, kaybetmemeye bak. Kaybettiğin bir şeyi de sakın ha, sakın bekleme. Çünkü harcanmış zamanın telafisi yok be arkadaşım. Yok. Yok.